Dünya, hepimizin evi. Muhteşem doğasıyla milyonlarca canlıyı kucaklar.
Milyonlarca mı? Ben sadece Buzköy'de yaşayanları tanıyorum.
Çünkü dünya sandığımızdan daha büyüktür.
Buzlardan da mı büyük?
Buzlardan da büyük. Anlatıyorum, dinleyin. Dünyanın dörtte üçü sudur. Su hayattır ve herkesin onu koruması gerekir. Sonra denizleri, gölleri, dağları, ağaçları ve bütün doğayı korumamız gerekir. Çünkü yaşayacak bir tane dünyamız var ve dünyamız her şeyiyle harikulade bir gezegendir.
Burada sadece buzlar ve